Sadece tek bir şey kaldı. Saat tam 18. Tam 18 diyelim. Saatimiz tam 18. 15 dakikamız var. 15 dakika içerisinde durağa çıkmam lazım. Bence bunu başarabiliriz. Evet, yapabiliriz. Kesinlikle bunu yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. 15 dakika içerisinde durağa gidebiliriz. Öncelikle herkese merhabalar. Ben nereye gidiyorum? Ben işe gidiyorum. Bakayım pantolonu ütüledim. Nasıl, güzel olmuş mu pantolon ütüsü? Bence gayet güzel olmuş. Ben yaptım. Yani biraz da alelacele oldu yani. Öyle çok da özenmedim yani. Bir alttan ütü vurdum, bir üstten ütü vurdum, amına koyayım, tamam. Bana zaten çok gereksiz geliyor. Şimdi değerli dostlar, geriye tek bir şey kaldı. Gideceğiz. Bir tane 3 harfli marketten abur cubur alacağım. Yani abur cubur dediğim de işime yarayacak şeyler. Çünkü gece çalışıyoruz ya malum. Gece atıştırmak için bir şeyler alacağım. Bana şans dileyin dostlar. Bu neymiş lan amına koyayım, burada çıkmış. Ölü deri galiba ya. Neyse, siktir et. Evet. Ne haber pisi pisi? Şş, pisi pisi ne haber? Pisi pisi bizi hiç siklemedi bile, bak gördün mü? Ya. Neyse, gidiyoruz değerli dostlar. Çok az kaldı. Yaklaşık 10 dakikalık yolum kaldı. 10 dakika sonra duraktayız. 2-3 dakika markette oyalanacağız. Böylelikle ne yapacağız? Servise yetişeceğiz. Ama bayağı yol var amına koyayım yani. Bayağı yol var yani, öyle söyleyeyim size. Onları yıkayacağız abi. Başka şansımız yok. Amına kodum pantolonu 44 beden aldım. Altına bir de don giydim. Şimdi de sıkıyor amına koyayım. Havada biraz böyle şey sıcak yani, öyle çok da soğuk da yok. Ama neyse. Benim gittiğim yerde hava su. Az siktir ya. Bereyi alacaktım ya. Bereyi almayı unuttum ya. Amına koyayım ya. Tüh. Şansıma bak ya. Şansıma bak arkadaş ya. Vallahi bak bende şans yok ya. Gerçekten bende şans yok. Bunu kapatayım mı ya? Bu yayını kapatalım mı patron? Kimse gelmiyor abi yayına. Ha. Evet, devam ediyoruz. Vallahi abi bu yayını kapat. Bir daha yayın aç abi. Kimse gelmedi. Tamam abi, yeniden yayın açıyoruz.